Merhaba arkadaşlar, ben Cenk ve bugün Minecraft Tekkit Lite'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Ahmet var.
Aa, merhaba.
Evet arkadaşlar, geçen bölüm Ahmet Salah öldüydü. Biz de tekrar bölümü bitirmeye karar verdik. Elde ettiğimiz madenler 9 altın, 22 silver. Hepsini alayım bu arada şöyle. Lead, şuradaki silverlar da bende. 20 tin var, copper var, silver var, bir tane daha burada. Ferrous ve tin tekrar. Fazla bir maden değil ama bize yetecek. Yeteceğinden eminim. Yani bu bölümde evi tamamlayalım. Sonra tarla işine girelim. Yavaştan da Computer Craft'a başlayalım. Şimdi Ahmet, madenleri alt tarafa koyuyorum.
Öyle mi yapalım? Ben o zaman evle uğraşayım mı?
Sen evle uğraş bence.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Dur.
Yanlış yerden yaptık. Şöyleydi herhalde. Yok, şöyle.
Şu ufak sandık benim eşyalarım var. Lütfen dokunma.
Tamam. Ben de o ara ne yapayım? Biraz kum toplayayım.
Kumu niye topluyorum lan?
Cam lazım.
Ben de toplayacağım bunu şimdi.
Ha, quartz shovel. Çöl keşke olsaydı şurada bir yerde. Çölden çok rahat toplanıyor. Ay.
Değil mi?
Şurayı kapat. Heh. Şöyle yapalım. Şurayı hep toplayalım. Shovel'la kum çünkü çok işimize yarayacak bizim arkadaşlar. Hani hem de çok işimize yarayacak. Hem şey olsun, evin görünümü olsun, hem computer craft, hem build craft, hem bilmem ne craft. Her craft'tan işimize yarayacak yani. O Ahmet'in taktiği iyi. Ben de gidip başka yerlerden kum arayayım. O arada yolda gördüğüm hayvanları da katledeyim geleyim. Örneğin şuradaki koyunlar gibi.
Bir yatak yapak ya.
Aynen. Yalnız yan taraf okyanus gibi lan. Yani normalde su oradaki derin değil de buradaki harbi derin yani, okyanus. Okyanus varmış yalnız. Yan tarafta okyanus. Bir adadayız la biz. Güzel yer bulmuşum yine. Aa, kum toplama yerini buldum.
Aman mübarek Survival'a düştük ya.
Zaten Minecraft Survival. Survival'la Survivor arasındaki fark ne? Güzel bir soru sorayım sana.
Bir hayatta kalma.
He?
Birisi hayatta kalma.
Diğeri?
Ötekini bilmiyorum. Diğeri hayatta kalma.
Bak, Survival hayatta kalma. Survivor hayatta kalan. Oradaki R2 kişi yani.
Yapma ya.
Hı hı.
Örneğin jungle, orman, jungler, ormancı. O mantıkla düşün.
Yapma ya.
Yapıyorum.
Yeter ya, bu kadar değil.
O ben <laughs> bayağı topluyorum yalnız.
İki.
3. 64'lüyü toplayıp geliyorum ben.
Oha, geri zekalı.
Yetmeyecek çünkü biliyorum yani. Her şey cam istiyor. 1, 2, 3 şuradan al şunları git. Yolda gördüğüm hayvanatları şöyle katlet. Zaten köy aramayalım, boşver, domuzları da öldürüyorum. Yani şu bug oldu şu anda, suyun altında güzel yerler var. Gördüm.
Aa, demiri de koymuş lan.
Demir koydum lan. Hem zırhı da yap Ahmet ya. Bir azıcık sana azıcık bana. Bölüştüre bölüştüre. Aslında zırhları Ahmet o demirleri şey yapma. Bronz yapacağım ben. Bronz zırh çünkü daha sağlam oluyor. Demirleri kullanma da bronza çevireyim.
Tamam oğlum, ne bağırıyor?
Bronz yapımını göstereyim. Tahmin ettiğim gibi ise eğer. Kolay. Makinasız. Aa, yan tarafta bataklık da var o. Şey, kablo şeyinden bulabileceğiz. Yalıtkanından. Yani reçine. Rubber. Rubber da herhalde. Aa, tavuk. Tavuk. Nereye koyuyorsun sen? Ha. Şunları full diyek şöyle. Sonra ben şuradaki demirleri alayım. Bronz yapımı. Bir dakika. Too many items. Bronze. Crafting'e şeydi herhalde, böyle değil. Başka türlü olmuyor mu bronz? Hı. Bronz dust'ı şey yaparak. Fanches, evet, bronz dust'sız halini ben soruyorum yani.
Video açık değil mi lan şu an?
Bir dakika. Şöyle yapıyor. Şöyle bronz yaptıklarını ben gördüydüm de. Doğru, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmem. Neyse, yanlıştır ya. Zırhlarımızı onun için bronzdan yapmayacağız. Zırhları sonra yapacağız. Burada 3 yün burada var. Hiç yün burada yok. Ben biraz daha yün toplamaya gideyim.
Bir dakika Ahmet, bir dakika. Heh. Buradan şunlar da pişsin. Ben de hemen yün toplamaya gideyim. 3 tane daha yün yeterlidir. Ya da şunları katletmeyek. Bunlarla bir şey yapacağız. Bineriz olmadı.
Ne lan?
Domuzlara bineriz.
Domuz lan o.
Sejuani terk amına. Aha.
Ha, tamam.
Evet.
Evet.
Evde patates yiyormuş. Annem diyor ki patatesler diyor, patatesle kızartamam diyor.
Ha?
Hemen aşağıda patatesçi.
Alayım mı?
Ben mi alayım Ahmet?
Hayır alın mı diyorsunuz anlamadım ki.
Allah Allah.
Ahmet'e görev geldi. Ahmet. Evet, Ahmet gitmiş. Ben de o ara yatakları yapayım. Ahmet burada savunmasız kaldı. Neyse, bir şey olmaz. Kötüye bir şey olmaz. Hemen şimdi Ahmet'i kickleyip bir şey yapabilirim. Uyuyabilirim. Sabah olsun diye. O da mantıklı. Heh, şimdi uyu. Sabah olacak, sonra Ahmet tekrar katılacak. Taktik budur ya. Zaten geri gelecek o. Biz de var arkadaşlar. Yavaştan neydi o? Computer Craft'a başlayabiliriz. Computer Craft. Evet. Computer yalnız computer değil, computer. Taş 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 taş, redstone, ince camla yapıyoruz. Yapımı çok basitmiş. Onun için şuradan 64 taş alıyoruz. Şuraya atıyoruz pişmesi için. Şunları camı alalım. Buradan ince cama çevirelim. Oha, o ne? Ahmet'in sesini az kısalım. Şuradan. Ahmet'in sesini kıstık, gelince yazar.
Taş üretilsin, taş üretilsin. Bu arada kapı buradan durmaz bir kere. Kapı arka taraftan durmalıdır. Benim takıntım var. Şu an bayağı kum topladık da bunlar nasıl harcayacağız? Hepsini cam yapalım. Daha elektriğe geçmeden önce böyle kullanacağız. Elektriğe ilk computer'la geçmek istiyorum. Sonra elektrikli fırın yapacağız. Onun yapımı da basit. Nasıl yazılıyorsa elektrik furnace. Ha şu. Iron furnace. İki kızıltaş bir de elektrik circuit. Ama bunun için ha Advanced için glowstone istiyordu. Copper cable. Ha, Ahmet gelmiş herhalde, ben sesi açayım. Ahmet?
Cenk.
Ha, içeriden çok ses geliyordu da kapattım.
En iyisini yapmışsın. Ne yaptın?
Ne yaptım işte öyle, ben de computer'ı yapıyordum. Evet arkadaşlar, computer yapımı oldukça basit. Hemen size şurada göstereyim. Hiç redstone'umuz yok mu?
Vardı.
Vardı, sendeydi.
Ha.
Ah, ben mi gidip geleyim o zaman mağaraya? Redstone alıp geleyim.
Oh.
Bu arada arkadaşlar bu computer öyle sadece şey değildir yani.
Ha.
Sadece bir bilgisayar. İçinde bir sürü ayarlar, bir sürü şifre falan gireceğiz. Çok hoş bir şey o computer. Ben çok bayılıyorum. En sevdiğim Computer Craft zaten mod oyundaki. Ya bunları da toplamayak artık ya. Gelirken toplarız, bir şey yaparız. Acil redstone alıp çıkmam lazım benim. Ahmet çekiyorum. Oralarda kal. Kendimi sana çekeceğim.
Hı hı.
Şu medium taşı da orada kalsın. Ha, geldik. Evet, geldik mi? Geldik lava. Şimdi redstone arama zamanı. Aa, nikotil de buldum. Çok güzel, nikotilleri de alayım.
Cenk, galiba yorumlarda ben şey görmüştüm. Öldüğümüz zaman itemler gitmiyordu. Bu bir moddu diye demiştim.
Keep inventory mi?
Heh, o modsa biz de kullanalım ya. Çok kötü.
Dur. Game rule keep inventory. Inventory nasıl yazıyor ki? Bir bakar mısın inventory'nin nasıl yazıldığına?
Hayır.
Bak da hemen yazayım.
Nereden bakacağım ya?
İnternette inventory yaz, düzeltirler ya. Inventory ile mi yazılıyor ki, nereden bileyim ben?
Game rule keep inventory. Doğrusunu bulunca yazarsın.
Ben mi?
Ha.
Abi.
Oğlum sen önerdin, sen de bari doğrusunu bul. Her şeyi de benden bekleme.
Keep nasıl yazılıyor?
Keep tamam, keep tamam. Inventory'nin sadece yazışını bilmem lazım. Aa.
Ha şöyle yazılıyor.
Evet, redstone, redstone, redstone. Inventory. Inventory. Game rule. Ah, ah, ah. Nasıl yazacağım diye biliyordum. Teleport aile Ahmet. Evet. Game rule keep inventory. Böyle bir oyun kuralı. Ha, şöyle yazacağız o zaman. Game rule keep inventory. Ha, her neyse işte onu açarız. Keep inventory 1 mi yapacağız ki? Her neyse, ben redstone'umu buldum ya, o yeter bana. Arkadaşlar, computer yapıyorduk en son. Computer yapımı şöyledir. Şuraya ince can, şuraya da redstone ve bize bir computer verdi. Computer. Nereye koyayım? Şuraya bir bilgisayar masası yapayım kendime. Şöyle yapalım. Evet. Camdan bir masa oldu, güzel. Şimdi Craft iOS, yok iOS değil, OS 1.5 diyor.
Yok.
Şimdi burada programlar var. Programs. Programs'tan şeyler yapılabilir. Örneğin editle kendinize program oluşturabiliriz. Edit programın ismi ne olsun? Altar. Edit Altar. Şimdilik biz buraya birkaç kural yazabiliriz. Ne yazalım örneğin? Şuraya bir tane şey koyalım. Şöyle mi yapsak? Bir dakika. Redstone alalım.
Ha what the fuck ya.
Kapıya bağlı herhalde bu.
Cenk video daha önceden başladın mı başlamadın mı?
Neye?
Sonradan videoya başladın mı?
Nasıl?
Ben çıkınca bir aşağı inince.
Sen çıkınca video devam ediyordu.
Kapatıp tekrar başlatmadın yani.
Ya öyle yok, yapmadım.
Tamam güzel.
Şöyle, RS nokta kodları tam hatırlayamıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir kod var, otomatik kapıyı açacağız. Şimdi o kodları bilmiyorum. O kodları internetten bakıp yazacağım. Ahmet de bu arada çatıyı hallediyor. İşte bu bizim ilk bilgisayarımız. Burada bir worm oynayalım. Önce bir CTRL exit yapalım. Burada worm diye bir oyun var. Hard mode oynayınca falan. İğrenç bir oyun. Kendimize çarpabilirsek oyunu bitireceğiz. Game over. Tamam, çıkalım. Burada pişenlerin hepsi cam herhalde. Evet, cam. Ha, biraz taş pişiyor. Computer'ımız tamam. Bu computer'la yapacaklarımız çok fazla şey oluyor. Şimdilik ben de bir mining well yapmayı düşünüyordum zaten. Önce bir elektronik furnace yapalım.
Abi sürmesene ulan.
Furnace yapalım.
Eşya verdim Mehmet abi.
Yürü.
Dur, elektrik circuit, iron furnace, kızıltaş, kızıltaş.
Aa,
Elektrik furnace yapımı demirlerle şöyle yapacağız. Belki şöyle de olabilir ama bizim demir sayımız yok. Ha, var burada. 5 tane demir. Biraz kırık taşa ihtiyacımız var.
geldim.
Ha, tamam. Ne oldu lan yine?
Ha, ne bileyim babam işte ya. Öyle.
Doğan abiye laf ettirtmem. Reistir.
Bak herhalde.
Reis ya. <laughs> Neyse işte ben de o ara elektrik furnace yapıyordum. Ahmet.
Ha.
O ne dersen şey, fırın. Elektrikli fırınımız var ya.
Ha, Punch'ı anlamıştım zaten.
Nasıl yapıldığını hatırlayalım. Şuraya, şu şuraya. Şu şuradaymış. Şöyle olacak. Şöyle olacak. Şöyle olacak. Şöyle olacak. Iron Furnace'imiz hazır. Bu Iron Furnace'e elektrik önce circuit yapmamız için copper cable lazım. Onun için de biraz yolculuğa çıkmamız lazım rubber yapıp.
Ha, bunda çanta var mı?
Ne?
Bunda çanta var mı bu?
Vardı Ahmet, kaç dakika olmuş baksana, geçmedi mi?
Daha 6 dakikası var.
Oo. Rubber şöyle mi yapılıyordu?
Bunda çanta yapabiliyor muyuz?
Çanta gibi bir şey var, baksana bir. Bag yaz aşağı, bir şey yaz. Şöyle rubber yapımını hatırlamaya çalışıyorum da.
Aa,
Rubber değil de neydi o işte, treetop. Treetop.
yok bunda. Ben gidiyorum mağaraya.
Tamam, treetop. Ana basitmiş da biz niye yapamadık? Şöyleymiş.
Tritap ha. Şimdi gereksizleri depoya at.
Kafamı çarpıyorum ya. Nasıl bir merdiven yaptın ya?
Ben mi yaptım oğlum?
Ha.
Hadi. Ben gidiyorum şimdi biraz şey toplayayım. Ahmet gel uyuyalım önce. Gel bir gel gel.
Çek.
Tamam. P, P, A, A, P, P, I, D. Yattım. Yatsana oğlum hemen. Ki gidelim biraz keşfe çıkıp şey bulmam lazım benim. O ağaç, tam o ağaç var ya.
Aha.
Ki bayağı bir rubber'a ihtiyacımız var bizim. Onun için bayağı kablo lazım. Arkadaşlar bu arada yakında savunma mekanizması olarak Tesla coil da yapacağız. O çok işimize yarayacak savunma olarak. Bir düğmeye basarak herkesi şok edebileceğiz.
Bütün yaratıklar yani.
Aynen, oradaki bütün yaratık değil, hatta bütün mobları. Tavuk da varsa, bilmem civciv de varsa, kuş da varsa, hayvan da varsa. Hatta Ahmet'le ben bile varsam yok olacağız.
Ma.
Onun için biz o kabloyu biraz uzağa koyacağız. Yalnız domuzdan başka hayvan yok etrafta ya. Çok fazla domuz var hatta. Aşırı fazla. Yemeğimizi Ahmet sen ayarlayacaksın. Ha. İlk rubber'ımız. Bu arada şeyleri yapmamız lazım. Çaldıkları şöyle yapalım da. Bize şey düşsün. Ha. Şunun düşmesi lazım bize, fidanı. Çünkü seri üretime geçeceğiz bunun. Farmını yapmamız lazım. Bir de bunları bir tane makineyle 2'ye 3'e katlayabiliyoruz diye biliyorum.
Aha.
O makineyi yapacağım ben bunları kabloya dönüştürmeden önce. Ama o makine için de kablo istiyor. Fuck the system. Sistem 32 silacı.
Onun adı niye Sistem 32 biliyor musun?
Şey, 32 bit olduğundan mı?
Ha, ben bilmiyordum. İyi oldu.
Salladım la ben de. Neyse geldiğimizde düşmüş olur onlar.
Her yer silver ya. Her yer gümüş.
Silver gümüş mü oluyordu? He. He, doğru doğru.
Ha, LoL'den de mi bilmiyorsun ama o kadar silver'lık oyuncusun.
Golden la ben.
Daha düne kadar silver'dın lan. Nefesim kokuyordu.
Sen silver'dın lan. Sen silver yapan bile benim lan.
Seni gold yapan kim?
Oğlum beraber oynuyoruz işte, sen kaybediyorsun, ben tek giriyorum kazanıyorum.
<laughs> Güldüm aç.
Tamam. Bayağı bir topladık diyeceğim de hiç toplayamamışız. Çünkü hiçbir yerde şu şey yok. Ha? Alt taraflara bakmayı unutmuşuz. Alt taraflara bakalım şöyle de.
Oh.
Öldü.
Diamond.
Diamond mı?
Ha.
Öldü diyordum ben de mal.
1, 2, 3, 5,
Ha 3 güzel. Hatta Diamond'a şey yapacağız Ahmet.
6, 7.
Turf. Şuraya gir.
Şimdi arkamda bir şey patlar, ölürüm biliyor musun?
Arkadaşlar bu arada bazı yorumlarda LoL videosu istediğinizi gördüm. Biz de hep çekmek istiyoruz. Bot Premade olarak.
He.
Bot Premade olarak çekeceğiz. Ben yeni bir hero var. Onun gelmesini bekliyorum.
Bravo.
Braum diye çok harika bir hero yapmışlar. Support. O gelsin ben Ahmet'le bot premade yapacağım. Ay. Heh. Geldi mi? Heh. Ha, güzel geldi. Şimdilik bize bu kadar fidanımız da var sonuçta. 6 tane fidan yeterli zaten, oradan daha çok ağaç yapacağız. Oradan daha çok ağaç yapacağız. Eve doğru ben koşayım. Farmı zaten, bunların farmının hepsini Ahmet'e bırakacağım ben.
Ne lan?
Farm işi sende değil mi zaten?
Aha.
Bayağı büyük bir tarla istiyorum sana. Bayağı büyük.
Hallederiz.
Hatta bölüm arasında onu da halledelim. Bölüm arasında ben şunları falan pişiririm hep tamamen. En son elektrik furnace yaptık. Bu arada o şey kapı kodları falan var ya.
Hı hı.
Onları bir yazarım.
Lan bu kaçıncı diamond?
Evet, evimiz çekil. Yolumuzdan çekil. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar.
Vallahi geldi.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yumuşak gel.
Lan git.